Birinci hücresinde bulunmaktadır ve 8. hücreye geldiğinde oyun bitmektedir. Berna bu oyunda her zıplayışında bir hücre ya da iki hücre birden ilerleyebilmektedir. Berna'nın bu ilerleyişinde 4. hücreye uğrayıp taşını alması gerektiğine göre Berna 8. hücreye kadar olan ilerleyişini kaç farklı şekilde gerçekleştirebilir demiş. Öncelikle şuradan tek tek gittiğini düşünürsek şu şekilde olabilir. Aynı şekilde buradan da başka nasıl gidebilir? Farklı renklerle gösterelim. Başka buradan 2 gider, sonra 1 gidebilir. Veya önce 1 gidip sonra 2 gidebilir. Yani toplamda 3 renk olduğu için 3 farklı alternatifi vardır. Şimdi 4'ten 8'e kadar olan kısma bakalım. 4'ten 8'e kadar olan kısımda öncelikle tek tek gidebilir bu şekilde. Bu birinci alternatifi. Veya şöyle de gidebilir. İkili ikili de gidebilir burada. Başka türlü baktığımızda şöyle gidebilir. Birli gider. Daha sonra ikili gider. Daha sonra birli gider. Bu şekilde de gidebilir. Farklı olarak baktığımızda 1 1 2 şeklinde de gidebilir. Yani şöyle 1 1 ve 2 şeklinde de gidebilir. Bunu da söyleyebiliriz. Veya önceliği 2 olur. Sonra 1 1 şeklinde de gidebilir. Şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane de alternatifi burada var. O zaman 3 çarpı 5'ten 15 farklı şekilde ilerleyebilir.